Elektrik elektronikte fark yaratan bir eğitim deneyimini yaşamaya hazır mısınız? Begos Teknik Koleji, elektrik elektronik teknolojisi alanı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmeyi amaçlar. Elektrik elektronik alanında öğrenim gören öğrenciler mezun olduklarında biyomedikal cihaz teknolojisi, elektrik, elektrik elektronik teknikerliği, elektronik haberleşme, endüstriyel elektronik, endüstriyel otomasyon, ev cihazları teknolojisi, hidroelektrik santralleri, mekatronik, itfaiyecilik ve yangın güvenliği, otomotiv, radyo ve televizyon tekniği, termik santral makineleri, termik santrallerde enerji üretimi bölümlerine devam edebilirler.